Sevgili koçlar ve bilhassa da sevgili yükselen koçlar, efendim yılın son yayınına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle yılı kapatıyoruz. Bugün sizlerle Aralık 2021'i konuşuyoruz. Hemen klasik hatırlatmamla başlayacağım. Artık malumunuz, birçoğunuz biliyor ama yeni izleyicilerimiz olabilir. Efendim öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla yükselen burcunuz Koçsa şu an tam olarak doğru yayını izliyorsunuz. Evet sevgili yükselen koçlar, efendim bu ay ayın 21'ine kadar, 21 Aralık'a kadar, yani yılın en uzun gecesinin olacağı güne kadar efendim Güneş Yay burcunda olacak. Merkür de Güneş'e eşlik ediyor olacak. Yay burcu sizlerin doğum haritasında 9. eviniz. Demek ki ayın 21'ine kadar 9. ev konuları ön plana çıkıyor olacak. Şimdi 9. evin konuları pek geniştir. O yüzden de örneklerle gideceğim. Çünkü bütün 9. ev konuları sizi kapsıyor olamaz her birinizi. Ama emin olun hepiniz bir şey bulacaksınız o 9. ev konularında. Şimdi 21'ine kadar Güneş ve Merkür 9. evinizde Yay burcunda. Bu da demek oluyor ki 1. Öncelikle hayat felsefeniz, dünya görüşünüz, maneviyatınız ön plana çıkıyor efendim ayın 21'ine kadar. Belki şöyle bir yaşamınızı gözden geçiriyorsunuz. Hayatı bir sorgulama halindesiniz. Belli ki sorular soruyorsunuz hayata, evrene. Anlatabiliyor muyum? Yani bir yaşamınızı sorguluyorsunuz. Bu son derece dikkat çekiyor. İkincisi, 9. ev demek eğitimler demek. Belki birçoğunuzun bir sınavı var ya da bir eğitime başlamak istiyor. Bu akademik konuları da içerebilir. Hayır efendim, belki de kişisel gelişiminiz için bir eğitimi içerebilir. Bazılarınızın eğitim konuları olabilir açıkçası. Onun dışında 9. ev demek tabii ki hukuki konular demek. Belki bazılarınız bu ay bir mahkeme açmaya karar verecek. Ya da hali hazırda bir davanız var. Belki bununla ilgili bir takım haberler gelecek. Yine 9. ev seyahatleri anlatır. Belki bazılarınızın bir seyahati olabilir. Özellikle de 9. ev uzak yerlere seyahati anlatır. Belki de evet yurt dışı bağlantılı ya da uzak yerleri, Türkiye'nin bir ucunu anlatan bir seyahatiniz de olabilir açıkçası. Hazır yurt dışı demişken zaten 9. evin konuları yurt dışıdır. Dolayısıyla birçoğunuzun yurt dışına gitmek, yurt dışına yerleşmek, yurt dışından gelecek haberler, belki eğitim için yurt dışına gitme, belki ithalat ihracatla uğraşıyorsunuz, yurt dışı bağlantılı yeni iş bağlantıları kurma. Hani böyle bu tarz gündemleriniz varsa bu gündemlerde bir hızlanma olabilir. Mesela bununla ilgili çok güzel çalışabilir sevgili yükselen koçlar.
9. ev genel olarak uzaklarda yaşayan tanıdıklarımızı da anlatır. Ne bileyim, uzaklarda yaşayan bir tanıdığınız vardır. Onunla bir gündeminiz olabilir. Onlardan bir haber gelebilir. Yine 9. ev evliyseniz kontratlı akrabaları anlatır. Yani eşinizin akrabalarını anlatır. Bu da demek oluyor ki belki eşinizin akrabalarında bir gündem var ve siz bu gündeme müdahil olacaksınız ya da oradan bir haber gelecek ya da sizi ilgilendiren bir konu var. Hani bu şekilde de çalışıyor olabilir açıkçası. Şimdi efendim tam da bu konuların içerisinde 4 Aralık tarihinde, 4 Aralık 2021'de bir güneş tutulması gerçekleşiyor efendim. 12 derece Yay burcunda 9. evinizde. Şimdi güneş tutulması demek yeni başlangıçlar demektir. Hatta güneş tutulmaları zaten yeni ay ile beraber olur. Şimdi bu 12 derece Yay burcunda 9. evinizde gerçekleşiyor. Hemen ufak bir teknik bilgi vermek zorundayım. Eğer 9. evinizde Yay burcunda 12 derece civarında bir gezegeniniz varsa artı eksi 3 derecede, demek ki bu tutulma sizin o gezegeniniz üstünde gerçekleşecektir ve bu tutulma sizin için çok güçlü bir tutulmadır. 9. evinizde yayda yoktur da tam karşıt burcu olan ikizlerde de olabilir. Hani orada bir gezegeniniz vardır 12 derece civarında. Yine bu tutulma sizi çok ilgilendiriyor demektir. Ama hiçbir gezegeniniz yoksa dahi tabii ki tutulma o başlangıç enerjisini 9. ev konularında tetikliyor olabilir. Şimdi 9. evinizdeki bir güneş tutulması aslında deminden beri bahsettiğim bu konuları içeriyor. Yani bu tutulmayla beraber birçoğunuzun hayatına yurt dışı bağlantılı konular girebilir. Uzak çevrelerle alakalı konular girebilir. Yurt dışına taşınma, yurt dışı ile iş yapma, yurt dışına okumak için gitme, yurt dışından gelecek haberler, bunlarla ilgili bir takım hareketlenmeler olabilir. Hakeza davalık konular. Yine belki bazılarınızın sınav konuları, eğitim konuları, bazılarınızın eşinizin akrabalarından gelecek haberler, onlarla bir gündem. Hani bunlarla ilgili bir takım tetiklenmeler ve başlangıçlar yaşayabilirsiniz. Bakın tutulmaların etkisi artı eksi böyle bir 6 aylık döngüyü anlatır. Belki de bu dediklerimin çoğunu siz zaten yaşamaya başladınız ya da yaşıyor olacaksınız. İlginç bir şekilde tutulmalar çok güçlü çalışır. Eğer bununla ilgili bir süreciniz olmadıysa henüz önümüzdeki dönem muhakkak olacaktır. Evet efendim, şimdi sırada ne var? 19 Aralık'ta bir de bir dolunayımız var. 19 Aralık tarihinde İkizler Dolunayı 27 derece İkizler'de gerçekleşiyor. İkizler sizin doğum haritanızda 3. eviniz. 3. ev konularına dolunayın ışığı vuracak. Demek ki 3. ev konularında bir şeyler netleşiyor olacak efendim 19 Aralık civarı. Yine 3. evin konuları tıpkı az önce bahsettiğim 9. ev konuları gibi geniştir. O yüzden yine örneklerle gideceğim ama her şeyden önce 3. evinizde bir dolunay gerçekleşiyorsa siz bir karar alıyorsunuzdur.
Kafanızda bir şeyler netleşiyordur. Bir plan, bir karar, bir adım ve bir kararınızı, planınızı bizimle paylaşıyor olacaksınız. Sizden bir haber gelecek bu dolunay zamanı efendim. Şimdi 3. ev konularında yakın arkadaşlar, yakın akrabalar ve kardeşler var. Onlarla ilgili ortak bir plan ya da onlardan gelebilecek bir haber ya da onlarla ilgili bir görüşünüzün, fikrinizin netleşmesi mesela bu şekilde çalışabilir açıkçası. 3. ev ticari faaliyetler. Belki ticaretinizle ilgili bir karar alacaksınız. İşimi büyüteyim, yeni bir başlangıç mı yapayım, yeni bir pazara mı gireyim gibisinden. Ya da belki de size bir imza getirecek. Ha, imza demişken illa ticari hayatınızla ilgili bir imza olmak zorunda değil. Üçüncü ev konuları içerisinde genellikle kontratlar ve imzalar vardır. Belki bu dönemde bir imza atıyorsunuz, bir başlangıcınız var sevgili yükselen koçlar. Bununla ilgili de tabii ki çalışabilir. Üçüncü ev seyahatleri anlatır. Belki bir seyahat planı şeklinde çalışabilir bu dolunay zamanı. Ve üçüncü ev deyince aklımıza aracımız da geliyor. Belki bazılarınızın aracıyla ilgili bir planı olabilir. Almak gibi, satmak gibi bununla ilgili bir gündemde ön plana çıkıyor olabilir açıkçası. Eğer doğum haritanızda IC dediğimiz haritanızın dip noktası 3. evinizden 27 derece civarından geçiyorsa, bu çünkü ya 4. evden ya 5. evden ya da 3. evden geçer. Sizinki efendim 3. evinizden geçiyorsa ve 27 derece civarındaysa ve dolunay IC noktanız üstünde gerçekleşirse bu bir taşınma konusunu, bir mülk alma satma gibi konuları tetikleyebileceği gibi genel olarak ailevi konularda bir haber, ailevi konularda bir netleşme gibi de çalışabilir açıkçası. Ve 21 Aralık itibariyle Güneş Yay burcunu terk edecek, Oğlak burcuna geçiş yapacak. Yani haritanızın tepe noktasına, 10. evinize efendim ve kendisine yani Güneş'e Merkür ve Venüs de eşlik ediyor olacak. Fakat Venüs retro vaziyette olacak efendim. Şimdi normalde Güneş'in, Merkür'ün ve Venüs'ün 10. evinize geçişi muhteşem bir hadisedir. Çünkü 10. ev kariyerimizi anlatır ve toplumsal statümüzü, yani evliliğimizi, işte annemiz, babamız, ailevi ilişkilerimizi o alanı anlatır ve bu geçiş esnasında kariyere dair ya da işte toplumsal statümüze dair hep güzel haberler gelir. Fakat unutmayın ki efendim, Aralık ayında o alanda 10. evinizde bir Venüs retrosu gerçekleşiyor. Hatta tam aralığı vereyim, 18 Aralık'ta başlayacak ve 30 Ocak'a kadar, bakın ocağın sonuna kadar devam edecek. Şimdi Venüs 10. evinizde gerileyeceğine göre bir kere işinizi, kariyerinizi ilgilendiren konularda ertelenmeler, gecikmeler ve aksaklıklar yaşayacaksınız demektir sevgili yükselen koçlar.
Bir işten haber mi bekliyorsunuz? Gecikir. Bir terfi beklentiniz var, gecikir. 10. ev üstlerle olan ilişkiler, böyle aranızda bir takım mevzular döndüyse o mevzular geri dönebilir. Genel olarak böyle geçmişten kalan kariyerle ilgili sıkıntılı konular geri dönebilir ve kendinizi bu konular içerisinde cebelleşirken bulabilirsiniz. Özellikle güven duygusu ile ilgilidir Venüs ve iş hayatında, iş ilişkilerinizde, üstlerle olan ilişkilerinizde güven duygunuzun sarsılacağı durumlar olabilir efendim. İş ilişkilerinize dikkat edin, patronunuzla iletişiminize dikkat edin, İş değiştirmeyin. Lütfen iş değiştirmek için doğru bir zaman değil aslında, 30 Ocak'a kadar erteleyin. Şubat'a bırakın diyeceğim ama Şubat'ta da Merkür Retrosu var. Bu işler baya baya Mart'a kalacak. Onu da söyleyeyim açık açık. Onun dışında iş çevreleriyle olan diyaloglarınıza dikkat edin. Yanlış anlaşılmalar, gereksiz konular, konuların uzaması hiç gerek yok. Dikkat edin sevgili yükselen koçlar. Venüs aşkla ilgili bir gezegendir. Bazılarınız iş ortamından geçici bir aşka çekilebilir. Uygunsuz bir ilişkiye başlayabilir ve sonra da zarar görebilir. Yani Venüs Retrosu'nda zaten bir ilişkiye de başlanmaz. Dikkat edin, hani çizginizin dışında ilişkilere çekilmeyin. Öyle aslında özetleyeyim bu durumu. Ve tabii ki yine Venüs 10. evinizde gerilerken evvelden başvurduğunuz bir işten geri dönüş olabilir. Ne güzel. Zaten buna başvurmuştum, istiyordum. Güzel haber ama maalesef Venüs Retrosu'nda iş değiştirirseniz o işin devamı gelmeyecektir efendim. Dolayısıyla hiç tavsiye etmiyorum. Şimdi 10. ev toplumsal statümüzü de anlatır dedik. Demek ki evliliğimizi, anne baba ilişkilerini. Venüs orada geriliyorsa muhtemelen hani her ailede bir takım konular vardır zaman zaman açılan. Onların açılma zamanıdır. O geçmiş konular açılacaktır. Ve orada o konular hakkında konuşulurken, tartışılırken güven duygusu zedelenebilir. O yüzden birileri böyle ailede geçmiş konuları açarsa çok fazla o konulara girmeyin derim. Hiç zamanı değil derim. Genel olarak ailevi ilişkilerde bazı tatsızlıklar olabilir. Ne bileyim, bazen anne baba ilişkilerinde zedelenmeler. Ha, onların bir sağlık konusu falan varsa o bir tekrar geri dönebilir. Dikkat. Bir de tabii ki 10. ev evliliğimizi de anlatıyor. Bu dönemde evlilik keyif vermeyebilir. Evlilik monotonlaşabilir. Böyle 40 yıllık hikayeler olabilir. Birden böyle gözünün üstünde kaşın var batabilir. Hani böyle bir dönem olabilir. Evliliğe de dikkat. Sakın böyle fevri bir takım çıkışlarda bulunmayın ya da evliliğinizle ilgili böyle birdenbire ani kararlar da vermeyin. Sakin olun. Yani orada evlilik biraz zorluyor olabilir. Şimdi, tabii bunlar çok genel yorumlar aslında. Bakın ben Venüs Retrosu ile ilgili detaylı bir yayın çektim. Sizden ricam, ben bu videonun sonuna Venüs Retrosu videosunu ekleyeceğim. Ona bir göz atın. Çünkü özellikle videonun girişinde genel etkilerinden de bahsediyorum ve çok önemli. Yani dile kolay 18 Aralık'ta başlayacak, 30 Ocak'a kadar devam edecek bir genel etkilerini izleyin. Ayrıca özelinizdeki etkileri de daha detaylı anlattım orada. Lütfen bir göz atın sevgili yükselen koçlar. Evet.
Efendim yılı bitiriyoruz. 2022'yi detaylı anlattığım bir yayınım var. Onu da bu videonun sonuna ekleyeceğim. Ona da lütfen bir göz atın. Ayrıca beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Uygur Gur, Astrolog Uygur Gur. Takip edin lütfen. Çünkü oradan gündeme dair kısa kısa videolar da çekiyorum. Ve biraz sayının da artmasını bekliyorum. Sevgili yükselen koçlar, bir yılı daha bitirdim sizlerle. Bu benim için çok kıymetli. Çünkü ben olaya sadece işte aman bir video çek falan gibi bakmıyorum. Ben burada bir şeyleri anlatırken sizinle buluştuğumu hissediyorum ve bu duygu benim için çok önemli. Bana değer veriyorsunuz, beni dinliyorsunuz. Her ay düzenli dinleyenleriniz var. Bu benim için gerçekten çok kıymetli. Çünkü burada siz benim bir hobimi paylaşıyorsunuz. Ve ben bunları büyük bir heyecanla anlatıyorum ve iyi ki varsınız. Bana destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki en büyük klişeyle videomu tamamlıyorum. Seneye görüşmek üzere efendim.